Bu arada. Çekmeye başladık.
Yok. Ha, teşekkür ederim. Ha, türküyü mü söyleyeyim?
İsminizi bir alma imkanı var mı? İsminiz?
Tabii ki ismim Aşık Yakup Temeli. Asıl adım Yakup Temel. Mahlasım Yakup Temeli.
Yakup abi, dinliyoruz şimdi seni. Hadi bakalım.
O zaman işte yeni bir eser şu anda yazdım. Bunu da 14 tane sanatçı istiyor ben söyleyeyim diye.
İlk biz dinleyelim o zaman.
Henüz vermedim. Demin başladım, hemen sustum. Gene başlayayım o zaman.
Hadi abi, dinliyoruz abi. Sağ olasın.
İsmin dudağımda dilde, yemin ederim. Kokunu aradım gülde, yemin ederim. Gelir diye gözüm yolda, yemin ederim. Hiç aklımdan çıkmıyorsun, yemin ederim, yemin ederim, yemin ederim, inan yemin ederim. Hasret kaldı can canana, yemin ederim. Gözlerin düşürdü gama, yemin ederim. Temeliyim hayran sana, yemin ederim. Hiç aklımdan çıkmıyorsun, yemin ederim, yemin ederim, yemin ederim, inan, yemin ederim.
Yakup abi, Ağzınıza dilinize sağlık.
Teşekkür ediyorum. Sağ ol. Çok teşekkür ediyorum.
Biz de çok teşekkür ederiz.
Bir de sanatçılarının sesinin en kötü olduğu